Evet, şu anda Camandar ile e, Hacı Ali Köyü'nün müsabakası öncesi röportajını alıyoruz.
Hacı Ali.
Evet, Camandar kaptanını tanıyalım.
Ben Selahattin Alan, e, Camandar Spor olarak buraya geldik. Gençlere spor yaptırmaya çalışıyoruz. E, sponsorumuz Öncü İnşaat ve e, Semih Süt Mamullerine e, çok teşekkür ediyoruz. E, Hacıköy'e de başarılar diliyoruz.
Peki, evet, ilk maçınızda mağlup olmuştunuz.
Maçımızda mağlup olduk çeşitli nedenlerden dolayı, bize ait nedenlerden dolayı. E, maça e, inşallah e, daha iyi olmaya çalışacağız.
Bu maça nasıl hazırlandınız? Peki, başarılar dileriz kaptanım. Evet, Hacı Ali Köyü kaptanı.
Hacı Ali Köyü galip. Biz de geçen hafta berabere kaldık ama e, iddialıyız. Geçen hafta biraz rakibimiz zordu. Arkadaşlar da daha yeni kaynaşıyor birbirine. Bu hafta biz de daha iddialıyız. Önemli olan centilmence, sakatlık olmadan güzel bir maç olsun. Hak eden kazansın.
Peki, biz de her iki takım kaptanına centilmence açıklamalarına da teşekkür eder. Maçında da başarılar dileriz. Tekrar görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz. Ben konuşayım zaten.
Evet, Hacı Ali Köyü'nün e, Galip isimli kalecisi galip gelerek e, farklı bir skora imza attılar. Evet, on bire iki kazandınız. Özellikle müsabakanın en skorer oyuncusu sekiz numarayla. Evet, önce seni bir tanıyalım. dört golün var.
Özgür ben. İyi maç oldu. Güzel mücadele. Takım olarak iyi top oynadık. Yani istediğimiz skoru da aldık.
Evet, kaleci, kaptan.
Geçen hafta berabere kalmıştık. Bugün ilk galibiyetimizi aldık. Turnuvada iddialıyız. Finali hedefliyoruz. Centilmenlik çerçevesinde yolumuza devam edeceğiz. Hacı Ali Köyü taraftarlarını sahada görmek istiyoruz.
Evet, bu mesajlar da yerine iletir, iletilir.
Yani destek için. Destek için.
Evet. Evet hocam.
Bu haftaki e, rakibimize göre biz de daha iyiydik. Ama bizim için ilk hedefimiz centilmenlik. E, devam edeceğiz. E, diğer takımlara da başarılar diliyoruz biz. Biz iyi olduğumuz sürece e, kazanmaya devam edeceğiz.
Evet hocam, sizden de bir çok kısa bir görüş alalım.
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Öncelik Hacı Ali Köyü adına centilmenlik, sonra da şampiyonluğu bekliyoruz.
Peki, evet, Camandar iki, Hacı Ali Köyü on bir maç skoru. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz.